Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, evimize, mutfağımıza bacılarım, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlarım. Özlem bacınızı soracak olursanız elhamdülillah iyi diyelim, hepimiz iyi olalım bacılarım. Bugün günlerden perşembe, herkese iyi perşembeler. Hayırlı perşembelerimiz olur inşallah bacılarım, kardeşlerim. Kurban Bayramı da geçti gitti, ömrü olana bir diğer sene İnşallah ölmez sağ kalırsak. Annem. Herkese de günaydın, hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Yeni kalkıp da kahvaltı yapanlara afiyet, bal şeker olsun. İşe gidenlere Rabbim bol ekmek kapıları açmayı nasip etsin inşallah. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa gidersin inşallah. Değerli izleyicilerimiz, bacılarım. Memleketlerinize ne gittiniz mi? Ana ocağınızdan, baba ocağınızdan, vatanınızdan, yurdunuzdan. Bayramlarınız ne mi geçti mi bacılarım, kardeşlerim? Vallahi bizim telaşlar hiç bitmiyor. Ayşe'yle biz geçen sene yazında böyleydi, ikinci de böyleydik. Şimdi de kurbanımız geçti, inşaatımız başladı.
Anne bu sene ne oldu? Geçen sene neydi bu
E, şimdi de Hüseyin Usta aşağıdan pencerelerini söküyor, demirlerini. İboş oğlumun evi sulanıyor, Ayşe gelinimin evi sulanıyor. Yukarı kabasına girdiler, kaba ince. Ev sulanıyor bacılarım. Kurban olduğum Allah olmayan herkese versin ev. Olmasa benim evim olmazdı. Ben yirmi bir yirmi iki sene annem. Annem! Kiralarda oturdum bacılarım. Allah'ım bana verdiyse herkese de verir inşallah. Kirada oturanları kurtarsın. İçinde benim oğluma da versin, büyük oğluma, Yaşar'ıma. Kızım. Biz de Özlem Ali'yle yemek yapıyor. Zepsilerin düzeni kalmadı bacılarım. Valla seçte yüz birde hiçbir yerde domates domates yok herhalde. Dün gittim ben bulamadım, hiçbir yerde yok. Sabahına biz Hüseyin Usta'yla kalktık, ahırı gördük, sütçüye sütümüzü verdik. Eve az bir süt getirdim, sütlü pişirelim diye işçilerimize. Bugün işçilerimize ne yapıyor? Dün başladı gerçi inşaatımız da. Bugün de şöyle domates, biber, et, sarımsak doğrayacağım şöyle küçük çanağımıza değil. Ayşe bunu fırına diye sürsün. Bir de kıymalı makarna yapacak, bir de cacık. Allah ne verdiyse evimizde hazırlığı yok. Zaten üç dört kişi var.
Hüseyin Usta'yla Badi yengegile gittik sabahına sütü birinci. Adi yengegilin oradan da şey getirdim bacılarım. Pakla ağacı, yeşil fasulye yedi. E, aldığım yeşil fasulyeleri aldığım abiye sordum. Abi dedim bana dedim sırıksız verdi. Sırıksız bacım dedi. O da hep sırıklı çıktı. Tek bir karığımın hep sırıksız. Fulya'nın orada sırıksız diyordum. Orada da filizleri görünüyor. Bizde durumlar böyle bacılarım. Kurban olduğum Allah içine girmeyi nasip etsin inşallah. Ayşe on birinci ay yukarıya evine çıkarmayı düşünüyor. Allah'tan bir mani olmazsa.
Ne kızım tamam.
Hani, e, Ayşe'nin evini merak edenler, değerli izleyicilerimiz, çekimlerinde yapacağım zaten. Ayşe geldi, Ayşe geldi.
Dur annem dur. Mama. Otur ben sana mama yapacağım.
Mama diyor annesi mama. Süde mi geliyor o?
Gel bu sıcak süt iç.
O süde geliyor mama diyor. Annem ağzını severim. Sütü gördü bile sağ olur değerli izleyicilerim, mama diyor. Daha dedesine el açıyor beni kucağına al diyor. Hüseyin Usta da zepselerimizi suluyor. Paklaya ağaç dikeceğiz. Onu beş altı dikti Hüseyin Usta. Onu da iyi sulanmamış herhalde. Dikerken kırıldı, daha babam düşeceği de ağacına beraber tarlaya.
Oo. Bir araya kakılır ağaç.
İşte suluyor. Şurada kerdileri suluyor. Bu ayın yirmisi herhalde. Ayın yirmisinde gün dönüyor herhalde benim bildiğim bildiğim kadarıyla.
Ee annem.
E kuzum, annem kavan değil kuzum. Uf oğlum uf. Getir kız çocuğum hemen sütü. Getir Ayşe, getir. Prensesim acıktı benim anam, anam benim. Dıbıdık dıbıdık yürüyen ayaklarını yerim kuzum. Prensesim.
Gel. Arkadan gel. Al annem.
Fatma Girik gözlüm benim.
Haydi.
Mavi ördeğim benim. Kızım Alya. Ay. Süt mü içeceksin annemciğim? Ama lambalar yaktı Ayşe. <laughs>
Lambalı kızlar iyi olur.
Et çözülmedi daha iyi kızım.
Bakayım annem.
Ben sarımsak soyana kadar da şeysin. Abu Ayşe, bana da bana sarımsak ver dedi. Ben ne dedim onu? Sarımsağı bol olsun dedi. Ondan istedim.
Buzlu bir şey olur mu?
Heh, buzlu mu?
Işıklar da, ışıklar mı dursun?
Ben sarımsak soyana kadar daha dursun. Ondan sonra şey diyeyim. Ayşe sıcak mı da içmedi Özlem Alya sütü? Sarımsakları da şöyle soymuş şura.
Yok, pek değil.
Kızım.
Bu dişine mi çıkarıyor da ıslanıyor ki acaba?
Ne oluyor?
Süt içiyor benim kızım. Afiyet bal şeker olsun kızıma.
Mama.
Mama annem. İç.
Anne.
Annem. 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 Nedir? Ne diyor Ayşe Esra?
Oyuncağını almış özüm öyle tekini.
Sen patlıcanı yiyeceğim cücüküm. Kız da kız. Kız da kız, düğün alarız bu kıza. Bu tatlı kuş. Bu prenses. Oy. Özlem Ali'ye yemek yaparsak böyle yaparız he kızım. Ayşe domates attı Ayşe Ayşe.
Seni ben öleyim.
Mamam annem. Ama yiyecek dur bakalım. Gayet dün ben babaannemin domateslerini hep alıp atıldırıyor.
Delirdim ben.
O ne Özlem Ali ya? Hani halam? Gel halası gel gel gel. Hani Esra halam? Kanalımıza da yeni yeni gelen takipçilerimiz var. Bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evimize, kanalımıza. İnşallah kanalımızı beğenirsiniz, videolarımızı beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah razı olsun sizlerden. Her zaman yanımda oldunuz. İyi günümde, kötü günümde, önceki takipçilerim, e, yeni gelen takipçilerim. Yorumlar yazmasanız da beni izliyorsunuz. Ben biliyorum beni izlediğinizi. Ayşe, aman. Esra. Şimdi bir kızım geçti samırsa.
Al.
Eda.
Anam Esra diyor kız.
Eda.
Yeçile halası kızımı size ne? Bu benim kızım. Benim kızım mamam yiyecek. Abo. Nerede de doydun kız dedin. Allah boncuk.
Al ya.
Vallahi babamdan kızıyorum. Hemen al da diyor.
Çocuğuna yemeğe oturursan öyle gidersin. Alır alır atar ya kızı. Özlem al ya. Hani dedim. Bak hele bana. Anam kuzum. Allah'ım herkese versin çocuğu olmayanlar Allah'ım. Yıllardır çocuk hasreti çeken, çocuk özlemi çeken herkese versin. Allah'ım benim oğlanlar <laughs> bir de herkese versin. Esra diyor da Esra'ya kızıyor değerli izleyicilerimiz.
Tamam gel kusma.
Alacıcık.
Gel. Açıyor.
Esra. Videomuzu şimdi daha da şey derim anne. Etini doğrakan gösterelim.
Açtım.
Ayşe kahvaltıyı hazırladı. İşçilerimiz kahvaltı yapacak. Esra abilerini içiyor kızım. Ben de şöyle etleri doğrayıyorum bacılarım. Makarnanın üzerinde oturduğum yerde doğrayayım onlar kahvaltısını yapana kadar. Şeyden çıksın öyle değil bunlar. Oy.
Durduruyor mu?
Kaç dakika oldu da?
Bir dakika olsun hadi öyle olur.
Ee, bir dakika olsun.
Mesela yaptırma.
Ne oluyor?
Ayşe de bugün çocuğu biraz sanma.
Öyle diyor ama hiç bakma yengem, ben işim var bu.
Ben bakarım.
İyi bakacaksan dursun.
Şeydir kızım o zaman şöyle etlerini de şöyle düzelteyim. Sarımsağını doğradım. Biber, domates. Şey annem sen. Değerli izleyicilerimiz, canlarım benim. Ben Aşıköy'den geldim. Ayşe de cacık yapıyormuş. Şöyle işçilerimiz de cacık yaptı. Turşu getirmiş. Kendimiz olsak ne olsa yiyorduk. Yağlı yavan. Tabii ki içinde işçi olunca o da geliyor. Vallahi var ya pazar ne ateş bağı olmuş bacılarım, ister inanın ister inanmayın. Vallahi yemin verdirmem bana. Biber ne seksen milyon lira olmuş. Satanlara diyorum siz diyorum birbirinizin de kulağınıza fısıldadınız mı diyorum. Domatese elli diyorlar, kırk diyorlar. Ben de şeyden aldım koy domatesi Kucunkayalılardan.
Ay.
Öbür normaller otuz beş diyor, ona da kırk diyor. kırk da otuz beşi de verince koy domatesi alırım. Bu turşumuzun tadı bir değişik güzel. Hani lokantada turşu gibi.
Eşit Gidikçe yediriyor adama. Sahur etmiyorduk.
Bir yıl vallahi cin biberimiz var mı yok mu bilemiyorum hiç. Şöyle gördünüz mü bacılarım, bacılarım bakın Özlem bacınızın kurduğu turşuya ışıl ışıl. Gel beni gidiyor. Akşam makarnamızın suyunda sudan sudan koysan ki bu. Ben ilken dedim de baban anca diyor. Baban acık der Ali. Şeker hastası ya şöyle aşağı sütlaç yapmış.
Ben de ikisini koydum oraya.
Bunun ikisini de şeye mi şişsek gaz dondurucuya koysak mı ki?
Hmm.
Şurada da çanağımız pişti mi annem? Şöyle göstereyim sizlere bacılarım.
Çıkarmayacağım.
Şurada makarnamızın zeri, domates, biber, kıyma,
Salça, toz biber.
salça, toz biber, tuz.
Azıcık karabiber, azıcık da kimyon.
Bir tık şey şişseydin.
Sulu mu?
Hı.
Iyice sıcak su dökerim.
Eciri sıcak su dök kaynadı demiş.
Kaynadı.
Şurada iki pakette makarna sal. Kalan akşam bir annem. Akşam bir kalanını. Akşama da yemek pişireceğim ben. Çoluk çocuk acıktı, yerler bu. Ben varım yukarıya bir çıkayım Ayşe. beş altı dakika çekeyim annem. Ben dışarı sereyim yukarıdan indim, oldu mu? Pazardan aldığımızda size bir göstereyim. Bacım vallahi karpuz marpuz da almadık. Şu. Şöyle. Gücün kayaların koy domatesiymiş bu bacılarım. Şunlar da salatalık. Şöyle yumuşaklarından Hüseyin Usta şeftali aldı. Patlıcan aldı. Ondan sonra bir kilo biber aldı. iki kilo kayısı aldı. Şurada da link almış. Bir tane de dondurma var. Bu da erir. Bunu da dondurucuya diye koyuversin ya da aşağıya vereyim yiyiversin. Anam. Bizde durumlar böyle bacılarım. Dur dinek yok bize. Ayşe şunu yiyiver kızım. Bu erir o şeyde kalkana kadar. O erir o kalkana.
Seviyor musun?
He, yiyiver. Esra kutudan yesin. İzleyicilerimiz. E, yukarıya vallahi Yaşar elimden tuttu çıktım. Şimdi İboş'un evine diye girdik. Şöyle antresinden girelim. İboş'un suvası oluyor. Hakan vuruyor bağlım duvara. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah arkası gelir. E, merak edenler vardı. Özlem Hanım yukarı bu sene yapılacak mı yapılmayacak mı diye. Ben her zaman diyordum her şeyin bir vakti var, zamanı var, sırası var. Şöyle Yaşar'ımla İboş'um orada diye çalışıyor. Hakan'ım da burada.
Konuşacak mı ona?
E?
Konuşacak mı?
He?
Ne diyor?
Ne Hakan?
O kötü oluyor.
Ne oluyor?
O kötü oluyor konuşmam için.
Konuşmaz mı diyor Allah seni?
Başka haber.
Burayı İboş'un mutfağı. Yaşar'ım da harç getiriyor. İbom da orada vuruyor. Vurun bağlım duvara. Bu kabası oluyor iyi.
İçeri geç de bak.
E?
İçeri geç de bak. Geç boşun yanına da bakma.
Bir boş şuralar, şuralar kapanacak mı öyle vurdukça?
Bakarız onlara, bakarız onlara.
Ama soğuk deme, diyemedim, burası sıcak değil ya, Yaşar esiyor.
Yeter ya buraya.
Allah'ım herkese versin, herkese olmayan herkese versin. Ben yirmi sene kirada oturdum, olmasaydı benim evim olmazdı. Kurban olduğum Allah o ev olmayanlara, kirada oturanlara herkesi kurtarsın.
Bu atlar nerede? Bu atları kapatıyor mu yoksa?
Ya İboş oğluma verdi, Rabbim Yaşar'ıma da verir inşallah.
Burada bu atlar orada onu önce.
Biz de bir Hüseyin Usta'yla pazara gittik geldik. Özlem bacımızın motoru yine bozuldu, motoru verdik. Motorumuza birden parça ne istediler. Motorumuz on gün ya da on beş gün gelmeyecek yine Hüseyin. Motor gelmeyecek yine. Hüseyin bizim mutfaktan büyük mü bura? Bana mı öyle geliyor?
Yok, senin yerden büyük ya. Ya büyük. Ya büyük yaptırdım.
Şöyle geçeyim oğlum. Alper nerede?
Arabayı bu.
Burayı esiyor ya. Biraz sıcak değil oğlum iyi. Oğlum bana hepsine bu hafta nasıl bağlı lan?
seksen milyon kilo.
Adamlar birbirine diyor ki birbirinizin kulağına mı üfürdünüz diyorlar. Oraya gidiyorsun kırk lira diyor domates, oraya gidiyorsun kırk lira diyor. Yeni çıktı ya zepseler ondan. Kucun kayarlar, kızıl kayarlar, lale bağı diyor.
Yemek hazırlanıyor mu?
He zaten şey pişti çanak. Cacık yapmış, makarnanın üzerini yaptı.
Acıktım da.
Pişiriyorlar hemen. Hüseyin Usta sen ne arıyorsun ya?
Oğlum ya.
O da geziyor.
Aşk koy gel gidelim yok.
Aferin. Ne lan aşk öyle yapacak mesele var lan.
Niye?
Sıcağın anında ne diyorsunuz?
Yörek gidelim baba.
Yanıyor vallahi. Ben şimdi motor yaptırmaya gideceğim.
He.
Karşıya gittiydi, niye götürmedin? Lan oğlum da yaptırmam ya.
Ihlaraya gideceğim, Ihlaraya aldığı yere.
Onlardan mı aldın sen? He? Var şu tarafa taklattırarak.
La.
Oraya gideceğim, oradan bir alıp geleceğim ya.
Ben kavamı çekme ya.
Kavana mı? Kavana kurban olayım. Ne var ne kavanda annem?
İnce kumu nereden getireyim ince kum baba? İnce kumu nereden getirelim? Cabanın uğruna oraya bakalım abi.
Babanın oğlunu oraya bakalım da. Bu tane bir arkadaşım alayım. Ye. Başka yerden alırsa nakliye yazılır oğlum. Yani nakliye işi olur. İyice tavanlar bitsin de ondan sonra iyice çekeceğim. Tamam işte tavan bitsin, ben kalesimi mineral alayım. İyice de götüreyim.
Hacı gelecek iyi sen.
Ha?
Hacı.
Hacı abi gelen.
Baban, baban konuştu.
Akşama geliyor hacı ya. Gelsin. Ölçüyü yaptı. Ben aşağıya şey diyeceğim anne.
Ne?
Şöyle kapıya bakmaya gideceğim.
Ama bizim kapıdan neyim alman?
Almam. İkinci katın pencereden mi bakıyorsun?
İkinci katın pencereden bakıyorum. Özlem hala buradan üstümüze tükürür bizim. <laughs>
Aa. Aa, tamam. Burayı niye kırdınız lan?
Ha?
Şurada da şey sulanıyor.
Right.
Fasulye.
Ne oluyor?
Beyaz fasulye sulanıyor şurada da.
Karşıdan bacağı vurup delilecek orada bacağı.
Oramaca değil, oramaca şu tarafta. Karşıdan şey betondan geldi ya, ondan çekmiştir.
İkinci kattan kuş bakışı.
Çıkmıştır ya.
Evet. Bana veriyor lan beni ha.
Ulan!
Yaparayım mı? Hüseyin.
Bu Aha
Kim ya? Hepsini kovalar mı? Dur bir daha.
Berat.
Bir şey
İçeri yatalım mı Hakan abi?
Onda mı? Ne?
O, o, geliyor.
Tamam ya, dur yavaş.
Acıktılar yiller. Şöyle yemeğimiz pişti değerli izleyicilerimiz. Patates ne yok? Domates, biber, sarımsak, kırmızı et. Şunlar da cacıklarımız. Hüseyin sesini kıssana. Sen Yaşar'a diyorsun, kendin açıyorsun sesini. Kızım küçük senin şeyimiz, çay tepsimiz yok, ondan götürüverelim. Lan Yaşar'ı niye çağırıyorsun, daha hazır değil ki. Oy. Daha halen çığırıyor ha. Kıymalı makarnamızı da Ayşe yaptı. Gelin buyurun. Yiyelim. Ben bunu alayım mı kızım tek elime?
Alalım da şunu bari.
Hadi gidelim. Şöyle. İslam. Hadi sen de baban geline. Haydi kızım otur. Al kızım. Sen alaman annem yengen alsın. Eline yana da atan. Yengesi karşı gel. Dur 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 sana vermeyeyim. Eslam sen yana. Ha bir su getir Esra. Bardaklarını var annem su al gel tamam.
Geldi bak şeyi.
Kim geldi?
Tesisatçı geldi.
O kim?
İsmail abi.
Nereye geldi?
Şeyde banyoda bir kaçak vardı, onu yapmıyor.
Ha. Gizlendi.
Hemen ört anneciğim seni. Büyük şişe yok mu? Büyük şişe getireydin.
Ama onu onu.
Ulan da çağır kızım hadi.
Abi de yandan çağırır.
Abi.
E sonra iki bardak su çıkardın ya.
Büyük getireydiniz yok mu?
Ben getireyim dur.
Yok kardeşi içmişler Fanta'yı. Kapağına yok getireceğim gelirken Ayşe.
Ha çağır.
Çıktı.
Bunlar duymadılar seni.
Yaşar! Gelin gelin!
Benim
<laughs> Baklava tepside yeni indi yukarıdan.
Ne indi?
Hüseyin Usta oturdu, şekeri düştü, acıktı.
Merhaba hemşerim, selamünaleyküm.
Mesela şu tepsiyi bir getirelim ya.
Sıcak bir yandan vuruyor beni, şeker bir yandan vuruyor.
Esra şurada aşağı orada dur da ben vereyim annem, dur.
Vallahi
Biz de getirelim.
Tamam kızım ama sütlüyü unutmuşsun.
sıcakta çıkıp çalışamıyorum da ben. Dün de boynumu şey almış. Kuluş kalkmış boynundan, boynum dönmüyor.
İşte götür anneciğim. Hadi koy gel kızım. Hadi fıstığım benim. Babangille otur, karnını doyur.
Gençler çalışıyorlar yukarıda.
Karı seni yaşaran dedi, yani yaşadı da bizi güldürme düveller seni diye. Sen düveller kardeşi kimse götürmez. Karı yaşlandın.
Ne lan?
Yaşlandın gayrı.
Ne lan? Daha ben onlardan gencim de bakma sen.
Ay küçüle cebime gir. Genç misin?
Vallahi bak.
Yüz yaşındasın.
Hmm, bilemedin yüz altmış.
Döküyor kızım, dökme.
Sütlüyü de bak pişirdin.
Hı hı. Ayşe pişirdi, ben pişirmedim.
Hadi kızım hadi çağır abilerini de gelsinler.
Yaşar!
Yonca makinesi bozuldu bizim de şeye. Ne o yonca biçtiğimiz makine bozuldu. Kulağı işte yaptırıyor, geliyor.
Onu aldığın yere götüreceğin adamım.
Ya adam yan sanayi takıyor ya. Alıyor paramızı salıyor, alıyor paramızı salıyor. Bura geliyor, iki çekiyor, kopuyor geri. Gideceğim şimdi ta Ihlara'ya gidiyorum.
O zaman bu gençler ekmeğini yesin, biz hazırlayana kadar, aman toplayana kadar, makineye koyana kadar sen giden gelin çay o zaman için serinlikte.
He, Ihlara'ya gideceğim şimdi. Ihlara'da e, motoru yaptırıp geleceğim. Akşam akşam yoncayı biçtirdim.
Akşama doğru de.
Onda
Uğur damat pişti onda.
e, kenarlara fazla yanaşamadı. Kenarlarda yonca makinesiyle biçeceğim işte motorundan. Akşamüstü biçeyim. Yarın adam dırmık çekmeye gelecek. Hepsini bir dırmıklasın.
Uğur mu gelecek?
Uğur gelecek. Dırmığını çeksin. Bir güne de balya yapar işte.
Çığır oğlum onlar da Yaşar.
Onlar yemiyorlar anne.
Ha. Killer.
Çocuklar motorla ne uğruyorlar lan?
Ne motoru?
Motorla drift yapıyorlar traktörle.
He.
Vallahi.
Anam düşerler.
Düşmesine ölürler vallahi.
Hadi gel Hüseyin. Gelin buyurun çay içelim değerli izleyicilerimiz, canlarım benim. Vallahi biz öğlenden sonra işçilerin karnını doyurunca Ayşe bulaşıkları koydu. Ben dışarı topladım. Halıyı süpürdüm, balkonu süpürdüm, çamaşırımızın yarısını aldım. İkimiz de vurduk kavayı, gelin kaynana yattık ama ben yattığım yerde de ölüyormuşum usum. Hüseyin Usta gelip beni uyandırmasaydı vallahi ben herhalde beyin kanaması geçirdim. Kafam hiç kalkmıyor. Hüseyin Usta gitti bir tansiyon makinesi getirdi. Büyük tansiyonum yirmi bir olmuş, küçük tansiyonum dokuz olmuş. Hapım vardı, hapımı yuttuydum sabahına ama yine yükseldi. Gülağaca diye pazara gittik, orada gezemediydim sıcaktan, kafamın ağrısından da duramadıydım. E, Zepse'de Hüseyin Usta aldı, ben orada korgenlikte diye oturduydum bacıları. Çünkü çok değişik bu, bu şey var, sıcak felaket.
Aman diyeyim yaşlılar, gençler, tansiyon hastaları, şeker hastaları, kalp olanlar. Bu şeylerde çıkmam. Bak ben çıktım. Vallahi kafamı kaldıramıyorum yukarıya. Abo.
Ay.
Abo. <laughs>
Hani misin?
Hanım <laughs> yine geldim Almanya'dan.
Kaldıramıyorum.
Kaldıramıyorum dedim. Kaldıramıyorum diyeceğim. Adam öyle değil mi kaynanası da? Hüseyin.
O. Almanya'da olmuş.
Hüseyin Usta. Lan. Hadi gel. Çay içiyor haydi. Hadi gel hele. Kayısı taktı mı Ayşe?
Ne onu?
Kayısı.
Hmm.